Ben gelemez.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eleman aranıyor mu abi ya?
Eleman aranıyor da sen sen mi çalışacaksın?
He. Beğenemedim mi abi?
Beğendim. Şöyle bir dur bakayım. Beğenilmeyecek gibi de değilsin.
Aslan gibiyim abi.
Maşallah maşallah. Daha önce yaptın mı bu işi aslanım?
Ya ama yerlere falan silerim yani. Ben berberlikten fazla anlamam ama yani yerleri silebilirim.
Aferin. Olur senden ya bir şeyler. Bizim de elemana ihtiyacımız var zaten.
Lan oğlum hayırdır la?
Tamam abi.
Tamam, biz halledelim bu işi.
Abi ne demek?
Kaç yaşındasın sen?
Ben on yediyim abi.
Eee, nerelisin?
Ankaralıyım abi. Has.
Ankaralısın. Has Ankaralı. O zaman senden olur.
Tabii. Tabii olur.
Seni alalım biz işe. Aliş.
Efendim abi.
Sana yeni eleman. Hayırlı olsun Furkancığım, bakalım. Evet arkadaşlar, işlerimize bakıyoruz. Sen şu süpürgeyi al, bir şu sağa solu süpür. Aliş, gerekli şeyleri arkadaşa söylersin, tamam mı?
Tamam abi.
Yapılacak işlemleri anlatırsın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah.
Tamam usta, ben onu hallederim. Usta bir bakar mısın sen?
Heh.
Oraları bir süpür.
Ne oldu?
Usta benim gözüm tutmadı abi.
Gözün tutmadı mı? Niye lan?
Abi şuradan girdi, işe aldın hemen ya.
Şerefsiz, sen de öyle almadık mı biz işe?
Ya iyi de abi ben çalışıyorum, kaç yılım oldu da bu bebe geldi hemen girdi ya. Gözüm tutmadı benim.
O da alışır aslanım.
İyi ben söyleyeyim de usta.
Sen de, seni de öyle işe aldık. Her şey zamanla, yavaş yavaş. Bazı testlerimizden geçecek. Biliyorsun sen o testleri. Ona göre bakacağız.
Al şu bezi güzelce sil ya.
Ya Zafer!
Efendim abi.
Ya malzemeye ne kadar verdin? Kaç para vereceğim ben sana ya?
Ee, otuz.
otuz mu?
otuz abi.
Evet. Ha şuradan al.
Alayım da bütün bozduğu malzemeciye verdim ben. Bozuk yok.
Al. Aliş. Şunu bir bozdur al.
Boz. Furkan. Al şunu bozdur la.
Ne kadar bozulacak?
Aşağıdan telefoncuya yine mi? Onda vardır bu.
Ne kadar bozulacak abi bu?
O otuz lira lazım. Ona göre bozdur.
Tamam. Selamünaleyküm abi. Şu yüzü bozabilir misin bir ya?
Bozuk yok.
Abi ben üstte yeni başladım kuaför eleman olarak.
Yeni mi başladın?
Evet abi.
Ne zaman başladın?
Daha yeni bir iki saat oldu başlayalı.
Ha, iyi bakalım. Normalde yok da. Yukarıda çalıştığın için bozalım ya. Ah.
Teşekkürler abi. Dur şimdi. Bu onların, bu da benim. Hadi bakalım hayırlı işler. Al abi.
Bu ne oğlum?
Abi aşağıdaki telefoncuda da bozuk yokmuş da akşama verecekmiş o yüz liranın üstünü. Dedim üst taraftaki berber yolladı beni, yeni çırağım dedim. yüz lirayı da akşama vereyim dedim.
Oğlum sen ilk günden öyle her gittiğin yerde paranın yarısını bırakıp gelirsen biz seninle işimiz var.
Aşağıdaki tanıdık değil mi abi?
Tanıdık olsun oğlum, öyle sağa sola para bırakılır mı lan?
Tamam abi, bir daha olmaz.
Neyse tamam, ben alırım ondan. Bir daha bırakmam öyle.
Tamam abi.
yüz veriyorum otuz getiriyorsun oğlum.
Tamam abi.
Bizi mi koparttıracaksın sen, ben anlamadım ki. Al Zafer. Malzemenin parası.
Tamam, teşekkür ederim.
Hiçbir şey edemem oğlum.
Usta ben sana demiştim. Bak başladı ilk günden yaptı.
Neyi dedin? Oğlum alışacak tamam Ali, sen de hemen bu çocuğu karalayıp attın ya, Allah Allah. E ne bilsin çocuk bizi tanıyor diye öyle şey yapmış çocuk.
İyi anasını satayım. yetmiş lirayı da cebe attı. Enayi versin. Bu güzel işmiş la, ben buradan iyi para kopartırım. Enayi versin.
Nasıl oldu kardeşim saçları?
Eline sağlık abi.
Başka bir isteğin var mı?
Yalaka köpek ya.
Yok abi. Saatler olsun, iyi günlerde kullan.
Yalakalık yapacağım diye.
Borcun ne kadar abi?
Abi anlamda iyi oldu ya.
Borcun dostum elli lira ver yeter.
Şöyle vereyim abi.
Bozuk yok mu ya?
Maalesef abi ya, sadece var.
He. Furkan.
Efendim abi.
Al.
Ne kadar lazım oluyor?
Bunu iki elle yaptır getir hemen.
Tamam abi.
Gene yarısını bırakıp gelme ha.
Yoksa abi ne yapayım?
Yoksa söyle elli lira al gel, ben veririm onlara.
Tamam. Selamünaleyküm abi yeniden. Şey abi şu yüzlüğü de iki ellilik yapabilir misin?
Aleykümselam. Oğlum bizden başka esnaf yok mu la burada?
Abi yukarıdaki seni yönlendiriyor ya. Ben bozuk gel.
Ustana söyle bir daha göndermesin bak, bizde de bozuk yok. Tamam mı? Ulan sana vere vere paramız da kalmadı la. Şuna bak.
Allah Allah.
Al iki elli kurtarır mı?
Tamam abi.
Al.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Manyak mıdır nedir ya?
Yoruldum ben. Şimdi bu onların, bu da benim artık. Haydi hayırlı işler yine. Usta. Allah aşağıdaki telefoncu çok sıkı çıkmış da elli lira yolladı gene. Ama akşama hallederiz usta, sen halledersin ya.
Gene yüzü verdin, elliyi aldın geldin.
He.
Oğlum sen bugün bizim bütün hasılatı aşağı telefoncuya veriyorsun herhalde.
Aşağıdaki sana ya.
İnşallah bir şey olmaz. Başına başına bir şey gelirse o zaman ben sana biliyorum.
Evet, sıkıntı olmaz.
Al bakalım. Buyur kardeşim.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık.
Ayağına sağlık.
yüz yirmi. Çıtır çıtır çıtır.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Hiç hiçbir şey yapmıyorum.
Ne koydun lan cebine?
Hiçbir şey koymadım. Var mı yapılacak hiçbir şeyler var mı?
Lan ne koydun oğlum?
Bir şey koymadım.
E, iyi peki öyle olsun. Git şu tuvaleti temizle.
Tamam.
Lan bunda bir işler var ama bak ben diyorum ya. Allah'ım yarabbim.
Ben bir aşağı inebilir miyim iki dakika?
Ne aşağısı?
Aşağı telefon görüşmesi yapacağım.
Kimle görüşeceğim? Abimle.
Ya.
Allah Allah.
İki dakika aşağı inip geleyim mi?
Ustaya sor.
Tamam. Usta. Ya iki dakika aşağı inebilir miyim ya? İnebilir miyim? Telefonla konuşacağım da.
Git oğlum, bunun için bana niye söylüyorsun lan?
Tamam usta. Usta senin bu telefonun markası ne ya?
iPhone on bir.
İnşallah benim de olur ya.
İnşallah çalışırsan olur.
Tamam usta. Ne oldu? Abi yeniden selamünaleyküm ya. Abi bizim ustanın telefonu bozuldu da.
Hay senin ustanı var ya oğlum, sen mal mısın nesin ya? Benden başka adam yok mu oğlum burada? Para mara yok, yürü git.
Yok abi para değil.
Ne?
Ya telefonu bozuldu.
Ne yapayım oğlum bozulduysa al gel yapalım.
Yedek telefon istiyor da şimdi bilgileri aktaracakmış işte, hattı mattı takacakmış. Snap minap çekiyor yani reklam için.
Ne kullanıyor ustan senin?
iPhone on bir.
Oğlum git de ustan gelsin.
Abi vallahi beni yönlendirdi. Dedi ben akşam vereceğim ona dedi parasını dedi. Telefonu da getireceğim dedi.
İyi on bir mi vereceğiz sana şimdi?
Evet. Yukarı çıkacağım abi.
E koçum bunları ama biz satıyoruz ki bunu nasıl vereyim ben ya?
İşte akşama verecek o sana parasını abi.
Ya şimdi vermesek de ayıp olur ya adama ya.
Dedi aşağıdakine söyle dedi.
Ne zaman getireceksin?
Akşama getirecekmiş usta, ben getirmeyeceğim.
İyi al.
Tamam. Çalışıyor. Ha, abi buna şey lazım.
Ne lazım?
Şarj lazım.
Oğlum kendi şarjı olur ona.
Abi buna bir tane de şarj alet ver.
Oğlum kendi şarj aleti yok mu adamın?
Abi sen ver ver. Adamınki bozuk. Bir daha git gel ya.
İyi al. Kablo veriyorum sadece, başka yok.
Tamam abi. Tamam abi.
Bu adam bilerek mi yapıyor, ne yapıyor anlamadım ki ya. Neyse gelir ya, sıkıntı yok, bizim berber yamuk yapmaz ya.
Aynen öyle kardeşim. Ya şunu bin lira yapamadık ama elimizde yedi bin lira para var.
Oğlum saat dört buçuk oldu. Nerede kaldı la bu çocuk? He?
Bilmiyorum ki usta.
Allah git şunu çağır da gel la bak bir şuna.
Nereye gitti ki usta?
He dur dur ben gideyim dur. Dur bekle ben gideyim ya. Hem şu paralarımı alayım. Yavşak telefoncu gönderiyor gönderiyoruz. Bebeden alıyor alıyor gönderiyor. Üç gönderiyoruz. Bir gönderiyor. Üç alıyor bir gönderiyor. Şimdi biraz da ben alayım bundan. Oğlum ne lan çırağı gönderiyorsun paraları alıp alıp ver lan şu paralarımı. Hadi.
Hayırdır ya, ne, ne oldu?
Ne hayırdır oğlum çırağı gönderiyorum.
Ne çırağı?
Yüzü alıyorsun otuz varmış.
Niye özellikle bana gönderiyorsun sen çırakları? Gıcıklığın mı var bana?
Kime gönderiyorsun?
Başka bir esnaf yok mu burada? Sabahtan beri ver şu telefonumu da ver bakayım.
Oğlum pa paranın ağası sen mi?
Telefonu da yaptırmışsın, hayırlı olsun. Benim telefon nerede?
Ne telefonu lan?
La on bir verdim ya, benim telefon nerede? Çırağı verdim.
Ne çırağı oğlum sen ne diyorsun lan? Sen benim paraları almadın mı?
Sen ne diyorsun oğlum? Telefonumu ver. Ne parası oğlum? Parayı bozduk gönderdik sana.
Niye eksik gönderiyorsun oğlum sen paramı?
Lan ne eksiği? Mal mısın sen? Dengesiz misin ya?
E oğlum bozuk yok al şu otuzu gönder işini görsün falan diyormuşsun çırağa.
Mal mısın oğlum? Öyle şey niye diyeyim ben?
Nasıl la?
Bozdum gönderdim ben sana. Hatta telefonum bozuk demişsin. Aha telefonum bozuk değil oğlum.
Ne telefon bu?
Benim telefonumu göndersene sen. Müşterisi var, satacağım onu.
Ne telefonu oğlum mal mısın sen ya?
La oğlum o senin çırağın değil miydi?
He?
Çırağı göndermedin sen bana. Tamam, ustamın telefonu bozuldu, geldi aldı gitti.
Ne diyorsun oğlum sen la? Gerçek mi diyorsun lan?
Haberin yok mu senin?
Oğlum şaka yapmıyorsun değil mi?
Sen şaka yapıyorsun aslında. Geç şu telefonumu oğlum ya. La şakanın sırası değil. Vallahi müşterisi var, satacağım lan.
Anana avran vay piç vay. Oğlum bizi var.
Hayırdır la?
Oğlum yeni eleman al.
Oğlum senin çırağın değil miydi o?
E yeni aldık oğlum biz bu bizi dolandırdı mı la?
Ee? Hakikat sen istemedin mi telefonu? Telefon nerede? Nereye gitti?
Ya oğlum ne telefonu salak mısın sen? Öyle bir şey olsa ararım zaten ben seni.
Ya Allah'ını seversen bak benimle dalga geçme. Ver şu telefonu bak.
Ne dalga geçeceğim? Salak veriyor telefonu bebeğe. Mal mısın sen tanımadın adama telefon veriyor.
La oğlum ne diyorsun lan sen, hayırdır?
Sen ne diyorsun lan?
La yürü git lan içine. La yürü git lan. La yürü git, tamam istemiyorum ya.
Lan ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan sen? He? Ne diyorsun sen?
Bak tamam abi.
Bebeğe bak la bizi dolandırdı gitti ya la. Bir de o iPhone on bir soktu bize, iyi mi? Kaç para la iPhone on bir?
Abi dün sordum sekiz bin lira.
Ne diyorsun la? Kaç para?
sekiz bin lira.
Oğlum beni bitirdi bu bebe la. Aliş'i dinleyecektim ben. Buyur al.
Sana söyledi.
Ama o bebeği bulayım. Ankara'da ona. Onu var ya yaş kavağa gereceğim. Memleketine göre ayar vereceğim. Onun var ya memleketine göre ayar vereceğim.